Merhaba sevgili yaylar. Bugün 22 Eylül Pazar, Güneş Günündeyiz. Ee, şans bugünlerde her konuda yardımınıza yetişebilir. Bazı sorunları çözmek için eğer risk almanız gerekiyorsa, bugün biraz daha girişken olun, cesaretli davranın ve korkmayın. Ee, şartlar sizin lehinize gelişebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 22 Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Ay saat 01:35'te Boğa burcuna geçişi yaptı. Hafta sonunda Ay Boğa burcunda ilerleyecek ve daha sakin, huzurlu, güvenli enerjiler verecek. Ee, dinlenmek, biraz tembellik yapmak için uygun günlerdeyiz. Akşam saatlerinde Ay Satürn arasında karşıt açı oluştuğunda hem maddi hem manevi yönden kendimizi biraz güvensiz hissedebiliriz. Duygusal ihtiyaçlarımız artabilir. Bu saatlerde aile büyükleri ve babamızdan destek görmek isteyebiliriz. Özellikle ilişkilerimizde biraz daha temkinli olmamız gereken saatler olacak. Ancak Plüto'nun olumlu açısı duygusal olarak kendimizi güçlü hissetmemize ve güven duymamıza da yardım edecektir. Bugün önemli bir göksel hareket Güneş'in Burç Değiştirmesi olacak. Güneş Başak Burcu'ndan ayrılarak Terazi Burcu'na geçecek. 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi Burcu'nda olacak. Bu süre içerisinde özellikle ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, aşk, sevgi, adalet, hukuk, denge, uyum, sanat ve güzellikle ilgili kavramlar hayatımızda biraz daha öne çıkabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.